Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ciklet akvaryumu nasıl olmalı onu konuşacağız. Videoya başlamadan önce alttan bir like atarsınız. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Haydi videoya dönelim. Arkadaşlar şimdi ilk başta ben bu cikletleri aldığımda bayağı küçüklerdi. Şu köşede bir balık küvesinde besliyordum. Bunun için çabuk büyümesini istiyorsanız balıkların bir yumurtayı haşlayıp sarısını çıkartıp onu iyice küçülteceksiniz. Ondan sonra içine az bir şey su katıp kokana kadar verebilirsiniz. Eğer balıklarınız çok küçükse. Tabi bu durumlarda bu kadar büyüklükte yem vereceksiniz. Şimdi arkadaşlar ciklet akvaryumu şöyle olmalı ilk başta. Ciklet akvaryumunun içinde mutlaka saklanacak veyahut da içine girecek bir yer olmalı. Yoksa balıklar olası bir dövüş anında %100 ikisinden birisi birbirini öldürür. Erkekler genelde dövüşürler. Cikletler birazcık böyle yani korkak gibidir. Sadece acıktıklarında yukarıya çıkarlar. Genelde hep taşların içindedirler. Ben şu kenara yumurtlamaları yakın arkadaşlar, yani ağızlarını doldurmaları yakın. O yüzden ben şu kenara bir tane boru koydum. O borudan içine girerler işte. Orada 1-2 hafta beklerler artık. Bir de arkadaşlar eğer kumunuz varsa, tabii çok küçükse almayın kum. Kumunuz varsa dibine serpiştirin bu büyüklüklerde balıklarınız varsa. Mesela ben şu taşı sadece üzerine koymuşum ama kendileri yuva, mesela bir yuvaya hepsini kendileri girmiyorlar, yani dövüşüyorlar. O yüzden öteki açıkta kalan balıklar da şurayı gördüğünüz gibi değiştiler. Orayı değişip içine yuva yaptılar. Tabii çok değişmişler. Taş düşmüş. Böyle ya. Yani balıklar güzel. Ha bu arada şunu unutmayalım. Suyun sıcaklığı %100.%100. Derecesi 26 veyahut da 25 derece olması lazım. Ya düşük olmaz ya da yüksek de olmaz. Çünkü balıklar ölürler. Ben bir keresinde balıkları soğukken koymuştum. Isıtmayı unutmuşum. Hepsi şoklandı. Tabii bazı çoğunu kurtardım işte bu kadarını. Bende 40 küsür balık vardı. Şu anda 22 küsür balık kaldı. Arkadaşlar lütfen maşallahlarınızı eksik etmeyin. Biliyorsunuz bazılarınızın nazarları değebilir. O yüzden maşallahlarınızı eksik etmeyiniz. Benim aslında motorum yani bozuk gibi ama güzel, yani işe yarıyor. Yeni motor almak istiyorum ama alacağım inşallah bir gün. Alırız ya. Mesela bakın şu tarafı, şurayı balıklar kendileri deldi. Yani ben oraya sadece taş koymuştum. Onları yapı yapı kendileri yapmışlar deniz kabuğunun altı. Balıklar sadece zaten eğer acıkırlarsa dışarıya çıkarlar. Bu balıklar şu an bende 5 aydan beri duruyor. Yazın yumurtlarını veyahut da 1-2 ay sonra yumurtlamalarını bekliyorum. Neyse arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı unutmayın. Lütfen kanalıma da abone olun. Haydi iyi günler.